Öncelikle Bali Adası'ndan herkese selamlar ve sevgiler. Bu videoda birçok kişinin hayatını değiştirebilecek önemli bilgiler vereceğim. Gerek şu anda Endonezya'da veya Bali'de olan dolandırılma olayları inanılmaz bir şekilde artmış durumda. Tekrar bu konu hakkında bir video yapıp sizleri uyarmak istedim. Ve son dönemde de Endonezya'ya evlilik için gelen Türkler çok sayısı arttı. Bunlarla ilgili de dikkat etmeniz gereken çok ama çok önemli konular var. Bu konuları size böyle yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu dolandırılma olayını size anlatayım. Bakın, son dönemde bu çok arttı ve neden oluyor ve buradan kendinizi nasıl korursunuz bunu da anlatacağım. Yani sadece böyle bir şeyi anlatıp da üstünü kapatmayacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Geçenlerde birisi bana ulaştı. Dedi ki ben senin dedi videolarını izliyorum dedi. İşte çok güzel içerikler yapıyorsun. Ben de yakında bir ay sonra ben de Bali'deyim. İşte seninle de bir çay kahve içmek isterim, tanışmak isterim. Bu amaçla yazmış bana. Bak ben de arkadaşa dedim ki tabii geldiğinde eğer Bali'deysem tanışırız, görüşürüz. Peki nasıl şirket mi açtın dedim Bali'de veya ne yaptın hani Bali'ye geliyorsun dedin ya. O da dedi ki yok abi dedi, ben dedi şirket falan açmadım. Ben dedi personel olarak geliyorum. Ben ustayım. Dönerci ustası yok işte hani bu aşçı gibi. Ben ustayım dedi. Orada bir tane restoran dedi bana iş veriyor. Benim oturumumu her şeyi çıkarıyor. Ben geleceğim. İyi dedim, hayırlısı olsun. Tamam güzel. Hangi restoran? Şu restoran. Tamam. Tabii isim vermeyeceğim. Ama bu restorantın haberi yok. Yani bu adamların bir suçu yok aslında. Neden? Şimdi adama demişler ki bak bize usta lazım. Biz ha dedim kaç para maaş veriyor? Peki sen kaç para verecek ki burada geçinebileceksin? Dedi ki abi 2000 dolar maaş veriyor. Artı 6 ay sonra da 500 dolar arttıracak. 2500 dolara çalışacağım. Yani burada direkt zaten ben anladım, tamam mı? Bak dedim ki ona da ben senin hani şu anda şey yapmak istemem. Hani hevesini de kırmak istemem ama Bali'de hiç kimse, bırak Bali'yi, Endonezya genelinde hiç kimse döner ustasına veya bir ustaya 2000 dolar, 2500 dolar maaş vermez. Bu işin içinde bir şey var. Abi dedi yok öyle bir şey yok dedi. Zaten dedi bunlar dedi böyle dolandırıcı falan değil. Benden para mara hiçbir şey istemediler. Oturumu falan, çalışma iznimi her şeyi çıkaracaklar. Ben o şekilde geleceğim zaten. Yani bir yanlış bir şey olamaz. İyi dedim, hayırlısı olsun ama dedim bir şey olursa dedim bana geri dön. Bana bunu söyle ki ben de insanları uyarabileyim eğer böyle bir şey varsa. Çünkü bence bu işin içinde bir şey var dedim. Abi aradan bir zaman geçti. Bir ay sonra beni aradı. Tamam mı? Aynen bu. Abi dolandırıldım. Hayda. Ne oldu? Nasıl oldu peki? Sen dedin ya ben para göndermedim, şey yapmam. Nasıl dolandırdı seni? Abi şöyle oldu. Bana bir tane oturum attılar. Çalışma izni bildiğin sahtesini yapmış. WhatsApp'tan bunu atmışlar. Hayırlı olsun senin çalışma iznin çıktı diye.
Şimdi bu çalışma izni çıktı. Bizim daha önce başımıza geldi demişler. Biz uçak biletini aldık. Gelen oldu, gelmeyen oldu. Bu şekilde dedi biz problem istemiyoruz. Uçak bilet paranı bize gönder. Biz senin uçak biletini alacağız. Geleceksin hemen 2 gün sonra. Bu da diyor ki tamam diyor, madem öyle her şey bitmiş yani göndereyim. İşte 1200 doları gönderiyor bunlara uçak bileti diye. Ondan sonra çocuğu engelliyorlar. Yani bu şu anda inanılmaz artmış. Veya şöyle de söylüyorlarmış. Bak başkasından da duydum bunu. Biz Bali'de yeni bir şirket, pardon yeni bir restoran açıyoruz. Bizim restorantımıza Türk usta lazım. 2000 dolar maaş veriyoruz. Şu kadar yani yüksek maaşlar söylüyorlar. Artık konaklaman, yemen içmen bizden. Biz ciddiyiz. Eğer kabul ediyorsan ilk etapta para falan istemiyorlar. Tamam mı? Bunlar diyor ki biz senin oturumun her şeyini, çalışma iznini çıkaracağız. Seni buraya getireceğiz. Daha sonra bu tabi hevesleniyor. Aradan 2-3 hafta geçiyor. Bunu atıyorlar WhatsApp'tan. Diyor ki tamam diyor, senin diyor çalışma izni hazır. Sahtesini yapıyorlar. Bu da onu kontrol edemediği için doğru mu şey mi bilmiyor. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra diyor ki tamam diyor ama diyor ben diyor şimdi senin uçak biletini alırım, gelirsin gelmezsin. Ben böyle şeye girmek istemiyorum. Uçak biletini sen bize gönderiyorsun. Ödemeyi şu IBAN'a at. Biz senin uçak biletini alacağız. Bu gönderiyor parayı. Ondan sonra ne uçak bileti var ortada, ne başka bir şey var, ne iş var, ne güç var. Peki bunları nereden buluyorlar? Bakın şimdi size bunu söyleyeyim. Bu evlilikle ilgili de çok acayip şeyler dönüyor şu anda. Çöp çatanlık yapan Türkler mi? Efendim milleti dolandıranlar mı? Bir sürü olaylar. Bak bir sürü olaylar. Şimdi bu kişileri nereden buluyorlar? Yani sizi dolandırmak isteyen insanlar sizi nereden buluyor? Hemen bakın bu videoyu izleyen çoluk, eğer aileler izliyorsa beni, çoluk çocuğunuzu uyarın. Bak ben size söylüyorum ve bu dediklerimi yaptırın onlara. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyeyim size. Bu Facebook grupları var. Tamam mı? Bunlar giriyor Facebook gruplarında, işte Endonezya'da yaşayan Facebook grubu yok, ne bileyim evlilik destek Facebook grubu, ne bileyim ne Facebook gruplarına giriyorlar. Facebook grubunda şöyle, bu dolandırıcılar girdiği zaman orada kimler var hepsini görebiliyor. Tamam mı? Kişilere oradan mesaj atıyorlar. Çünkü zaten Endonezya Facebook grubundaysa zaten bu Endonezya'da yaşamayı düşünüyor veya evlenmeyi düşünüyor. Zaten bu direkt hedef. Bunlara mesaj yazıyorlar. Biz yeni bir restoran açıyoruz Java'da, Jakarta'da, Bali'de, efendime söyleyeyim işte veya herhangi bir yerde Endonezya'nın. Bize usta lazım. 2000 dolar veriyoruz. Bunu yapıyoruz. Bunlar da hevesleniyor. Ondan sonra uçak biletlerinin parasını aldırtıyorlar, dolandırıyorlar. Tamam mı? Sizi Facebook gruplarından buluyorlar. Facebook gruplarından çıkın. Çıkın ya, yani isteyen çıkar, isteyen çıkmaz. Beni ilgilendiren bir konu değil. Ama size oradan ulaşıyorlar. Sen orada olmasan sana ulaşıp da bu şekilde bir teklif yapamaz. Seni nereden bulacak? Ama sen oralarda kaydoluyorsun o Facebook gruplarına. Ondan sonra bu dolandırmak isteyen tipler de geliyor. Oradaki herkesi görüyor zaten, tek tek mesaj yazıyorlar. Tamam mı? Bu şekilde dolandırılıyorlar ve Dolandırılan insanlar da hiçbir şey yapamaz. Bak hiçbir şey. Neden? Türkiye'de de vardı ya eskide yol kenarında açık hatlar satarlardı. Burada da çok var açık hat. Adam kendi gerçek şahsi telefonuyla, adına kayıtlı telefonla hatla aramaz ki zaten. Ne yapıyor? Açık hat alıyor bir tane. Koyuyor telefona. Endonezya telefonu zaten. Tamam, iş bitiyor. Oradan sizi dolandırıyor. Sen şikayet de etsen, mahkeme, hiçbir şey olmaz. Nereden bulacaksın onu? Kim olduğu bile belli değil ki. Sana sahte bir isim söylüyor. Ben şuyum diyor. Restoran da açıyoruz diyor. Veya ne bileyim ne yapıyoruz diyor. İnşaat yapıyoruz. Bize usta lazım. Şunu lazım. Bu lazım. Böyle dolandırılıyor. Bak size söylüyorum, bu Facebook grupları, WhatsApp grupları. WhatsApp da öyle. Mesela bir WhatsApp grubuna giriyorsun. Tamam mı? Oradan diğerleri de diğerlerinin numaralarını da görebiliyor. Kim varsa, 20 kişi varsa, 30 kişi varsa, 50 kişi varsa görebiliyor. Ne yapıyor? O numaraları kaydediyorlar. Size tek tek mesaj yazmaya başlıyorlar. Ya buna dikkatli olun. Evet, gelelim şimdi Endonezya'da evlenmek isteyenler ve evlilik için gerçekten şu anda çok kişi geldi Türkiye'den ve gelip burada evlenip kimisi Endonezya'da yaşamaya devam ediyor. Yani geliyor, evleniyor, burada Endonezyalı eşiyle yaşıyor. Kimisi de buradan evleniyor ve Türkiye'ye götürüyor. Peki bununla ilgili neler oluyor? Neler duyuyoruz şu anda? İnanılmaz bir iğrençlikler var. Şu anda çöp çatanlık yapanlar, dolandıranlar. İşte efendim sen gel burada biz seni tanıştırırız, şöyle yaparız işte gibi deyip para gönder, 300 dolar ben hazırlık yapıyorum, 500 dolar hazırlık yapacağız. Şurada bir tane kadın var. Kadın ciddi ama biraz para gönder çünkü biz ona masraf yapalım, gidelim hediyeler alalım, şunu yapalım, böyle yapalım gibi şeylerden para topluyorlar. Senden 300, ondan 500, ondan 200, ondan 300, sonra engelleyip geçiyorlar. Şu anda birçok kişi hatta ve hatta gelip de Endonezya'ya gelip, tamam bak bir kızla konuşuyor. Efendim 6 ay boyunca, 8 ay boyunca, 1 sene boyunca ona ara sıra para gönderiyor. Ve en sonunda Endonezya'ya geliyor. Kız diyor ben diyor evlenmek istemiyorum diyor. Vazgeçiyor. Senin gönderdiğin bütün paralar, bütün şeyler boşa gidiyor. Bu son dönemde de Endonezya'da yaşayan ve burada bir nevi çöp çatanlık yapmaya çalışan tipler çıkmış. Onlar da işte şu sayfadan tanışabilirsin, buradan tanışabilirsin, buradan yapabilirsin gibi yönlendirme yapıyor. Belki iyi niyetli, belki kötü niyetli, bilmiyorum. Ama o sayfalarda bakın size söylüyorum %80'i dolandırıcı. O kadınlar zaten o sayfaya kayıt olma amacı zaten şu anda Türkler çok aşırı bir şekilde Endonezya'dan evlenmek istediklerini bildikleri için bunlar o sayfalara kaydoluyor. Tamam mı? Senden telefon istiyor. İşte seninle görüşebilmem için telefonum çok kötü, bu değiştirmem lazım. Telefonum bozuldu. Aileme yardım et. Madem öyle ciddiyiz, çeyiz hazırlayacağım, düğün hazırlıkları yapacağım diye seni kandırıp paranı alıyorlar. Bir ay, 2 ay, 3 ay. Ha dersin ki ya ben para göndermem. Para göndermesen seninle zaten ilişkiyi kesiyor, konuşmuyor ki.
Ne yapıyorsun sen? Başka birisiyle konuşmaya başlıyorsun. O da para istiyor. Bu sefer diyorsun ki ya bir saniye. O istedi göndermedik. Bak olmuyor böyle. Onlar da sonuçta durumları iyi değil. Hani ben de biraz yardım edeyim diyorsun. Başlıyorsun göndermeye. Zaten bir defa gönderdin mi sürekli gönderiyorsun derken aradan 3 ay geçiyor, 6 ay geçiyor, 1 yıl geçiyor. Senden ne koparabildiyse koparıyor. Ondan sonra da seni engelliyor, geçiyor. Bu şekilde olmaz. Ha bazıları arasında şanslı olanlar var. Yok değil. Ama 100 kişiden, tamam mı, 20 tanesi şanslı çıkıyor. Gerçekten kız niyeti evlenmek ve samimi bir şekilde konuşuyorlar ve en sonunda da gerçekten de evleniyorlar. Ama %80'i, yani 100 kişiden 80 kişisi dolandırılıyor. Ya bu application'den, siteden olacak iş değil. Olacak bir iş değil siteden. Neden? Şimdi sen siteden tanışıyorsun. Ya bunun huyu, suyu, ailesi, nasıl insanlar, bunu bilmiyorsun ki. Ve şu uyarıyı da yapmak istiyorum size. Eğer geldiğiniz zaman Endonezya'ya, daha gelmeden bir kadınla konuşuyorsanız bu kadın nerede yaşıyor? Endonezya'nın neresinde? Ben Türk gördüm. Tamam mı? Gitmiş Papua'dan, kabilenin içinden kadın aldı. Ya şimdi sen ve Türkiye'ye götürdü. Sen oradan, ben küçümsediğimden değil, köylü veya kabileden aldı diye ben onu küçümsediğimden değil ama sen bunu aldın. Türk aile örf ve adetlerine göre o kız orada hal ve hareketleri uyum sağlayamaz ki. Yemek yapmayı bilmez, temizlik yapmayı bilmez ki. Şimdi diyeceksin ki yani kadınla evlenmek, temizlik yapmak veya yemek yapmaktan ibaret değil. Ama bu da hayatın içinde olan bir şey arkadaş. Ha çok zenginsindir, işte hizmetçilerin vardır, o zaman gerek yok, bilmesine gerek yok. Ama zaten o kadar zenginsen sen niye gelip o zaman gelip de buradan şey yapıyorsun? Her yerden evlenirsin. Zengin her yerden evlenebilir. Ona bakarsan. O yüzden genelde Endonezya'dan evlenmek isteyen Türkler Türkiye'deki evlilik masraflarını karşılayamadığı için, kendi durumu da çok iyi olmadığı için gelip buradan evleniyor. Buradaki de seninle niye evleniyor? Hayatım biraz daha düzgün bir hayat yaşarım diye bir ümit evleniyor. Ama buradan alıp da öyle köylerden aldığın zaman, hiç değilse tanışıyorsanız biraz şehirden, Surabaya gibi, Malang gibi biraz daha böyle şehirden birileriyle tanışmaya çalışın ki hiç değilse bir gün görmüş, okuma yazma biliyor, ne bileyim biraz hani hiç değilse biraz uyum sağlayabilir Türkiye'de, biraz da olsa. Bak, o da tam sağlayamaz. Ama yani hiç değilse biraz. Abi gidiyor oradan Papua'dan gidiyor, ne bileyim Java'nın hangi köyünden alıyor. Ya tamam alıyorsun, güzel, bravo, başardın, tamam. O kız Türkiye'de mutlu olması çok zor. Uyum sağlaması çok zor. Hele bir de ailenle yaşayacaksan, şimdi kaynana muhabbeti var, baba var, o var, o var. Kız oturmasını bilmeyecek, kalkmasını bilmeyecek, yemek yapmasını bilmeyecek, temizlik bilmeyecek. Yok bunlar da o kültür farklı.
Bu sefer ne olacak? Sen baskı yapacaksın, anne yapacak, baba yapacak, o bir laf diyecek, bu bir laf diyecek. Ondan sonra zaten kız kaçıp geri gelecek. Olan bu. Çok da örnekleri var. Yalan mı? İzleyenler arasında vardır. Duyan vardır, bilen vardır. Yazın yorumlara. Yanlış bir şey söylüyorsam yazın yorumlara. Yani tartışalım bu konuyu. Ve dolandırılan varsa böyle Endonezya'da bu durumlarla ilgili yazın yorumlara. İnsanlar bunu görsün. Ben bunun gerçek olduğunu ve var olduğunu ve ne kadar var olduğunu biliyorum zaten. Ama bilmeyen ve hala dolandırılan, her gün dolandırılan Türkler var burada. Yazık, günah. Bak ben size söylüyorum. Açık ve net söylüyorum. Evlilik sitelerine, application'lere güvenmeyin. Oradaki kadınlar sizin Endonezya'dan evlenmek istediğinizi bildiği için oralara kaydoluyor ve sizden tek amaçları para koparmak, başka bir şey değil. Ha arasında bir iki tanesi ciddi çıkabilir. Ama çoğunluk olarak sıkıntılı bir sürü örnekler yaşandı. Yazık. Bakın ailenizden para alacaksınız veya birikmiş 3-5 kuruşunuz var, geleceksiniz buralara. Çok yazık edersiniz kendinize. Öyle söyleyeyim. Ha şöyle gelirsin burada, tatile gelirsin Endonezya'ya. Burada bir kadınla tanışırsın, huyunu suyunu görürsün, evini görürsün, ailesini görürsün. O farklı bir şey. Mantıklı. Tabii öyle bir şey olursa baktın ki iyi insanlar, karakterleri güzel, şeyleri, evlilik tabii ki şey. Ama application'den, sen internetten tanıştığın bir insanın karakterini çözemezsin. Yani %100 çözemezsin. Senin orada anlayacağın %20. Senden her şeyi saklayabilir. Geçmişini bilmiyorsun, bir şeysini bilmiyorsun. Yani bu benden size uyarı. Artı, şimdi bu evlilik yapmak isteyenler için bir sürü burada şimdi danışmanlar çıkmış Endonezya'da. Bali'de böyle bir şeyler yok. Çünkü burada evlilikle ilgili öyle bir şey yok. Yani gelen tanışırsa, birisi evlenirse o farklı bir olay. Ama böyle Bali'ye gelip de ben burada evleneceğim gelmiyorlar yani. Çünkü genelde Müslüman kesimden almak istedikleri için Türkler oraya gidiyor, Java'ya gidiyor, ne bileyim diğer adalara gidip oralardan evleniyorlar. Şimdi bu evlilikle ilgili de şöyle, gelmeden önce şimdi diyelim ki ciddi kadın çağırdı onu, tamam gel dedi, evlenelim dedi. Adam hazırlığını yaptı. Bu sefer başlıyor, diyor ki ben de dil bilmiyorum, prosedürleri bilmiyorum. Bana birisi yardım etmesi lazım ki ben gideyim orada sorunsuz bir şekilde 10 gün içerisinde, 20 gün içerisinde, 30 gün içerisinde her neyse efendim bu evlilik işlerini bitireyim ve Türkiye'ye geri döneyim. Alayım geri geleyim, işte eşimi alayım Türkiye'ye yerleşeyim diyor. Veya geliyor Endonezya'dan evleniyor ve burada yaşamaya karar veriyor. Burada yaşıyor. Şimdi bunun için bana biri lazım, bir Türk danışman lazım ki benimle birlikte gelsin, etsin. Evet, bu bir kolaylık olur. Neden olur? Gelir seninle birlikte yardımcı olur. Dil biliyorsa orada tercümanlığınızı yapar. Kendini yalnız hissetmezsin. Ha, bunlar güzel şeyler. Ben bununla ilgili bir eleştiri yapmayacağım. Ancak şu anda bakıyorum, yani birkaç kişi bana attı baksana diye böyle.
Şimdi çok kişi çıkmış, tamam mı? YouTube'dan o ben evlilik danışmanlığı yapıyorum diyor, öbürü diyor, öbürü diyor, öbürü diyor. Böyle yüzlerce olmuş. Çok kişi. Bu sefer başlıyorlar, tamam mı? Diyor ki o işte kimisi var işte 10 yıldır bu işi yapmış daha eskiden. Kimisi 6 yıldır, kimisi 3 yıldır, kimisi de daha böyle 6 aydır gelmiş, yerleşmiş, evlenmiş. Ben Türkiye'den gelecek insanlara yardımcı olurum diye danışmanlık vermeye çalışıyor. Şimdi bu daha eski olanlar diyor ki bazı videolarda ya bu adam daha 6 ay oldu geldi Endonezya'ya, evlendi. İşte şimdi de danışmanlık yapıyor, Türklere yardımcı olacağım diye. İşte bu 6 ayda ne biliyor ki? Ya bu adam atom mu parçalayacak kardeşim? Bir evlilik yani gözünüzü korkutuyorlar. Bakın sizin yani çok zormuş gibi, yani böyle inanılmaz zormuş gibi davranıyorlar. Böyle bir şey yok. Gidiyorsun Jakarta'ya, oradan eşinle birlikte, kimliğiyle birlikte gidiyorsun, evlenmek istediğini, o kişiyle evlenmek istediğini söylüyorsun, sana bir evrak veriyorlar. Sonra eşin hangi köyde, hangi şehirde yaşıyorsa oranın evlilik birimine gidip oradan online formları doldurup imzaları atıyorsun, prosedür işliyor. Bu kadar. Yani sanki atom parçalıyor. Tamam mı? İşte bu 6 aydır niye küçümsüyorsunuz diğer küçük kanalları veya bu işi yeni yapmak isteyenleri niye küçümsüyorsunuz? Ne gerek var böyle bir şey? Herkes nasibini yer. Böyle yapmayın. Bak ben rakiplerime bile çok dürüst davrandım. Bali'ye geldiğimde benim de aynı şey başıma geldi. Ben Bali'ye geldim. Aradan 6 ay geçti, bir sene geçti. Ben işte şirket kurulumu yapıyorum dedim. Oturum alıyoruz dedim. Bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz dedim. Daha eski Türkler Facebook'tan, oradan, buradan ne yazdılar? Ya o ne biliyor ki 6 aydır burada neyi? Ya 6 ayda şirket kurulumunu öğrenmek 6 ay mı sürüyor? Ben bir haftada öğrendim zaten. Gittim orada toplantılar yaptım, konuştum, ettim, nasıl yapıyor. Niye ben yani 2 yıl mı geçmesi lazım? 5 yıl mı geçmesi lazım? Böyle bir kanun kuralı kim koyuyor? Bunu sen mi karar veriyorsun? Yok. Sen kimsin? Şimdi de efendim neymiş? Adam 6 aydır Endonezya'ya gelmiş, evlenmiş, prosedürü öğrenmiş. Hiçbir şey bildikleri yok. Size danışmanlık satıyor. Sana ne? Satsın adam. Yardımcı oluyorsa, onun da karşılığında para alıyorsa, böyle bir emek içerisindeyse niye çocuğun önünü kesmeye çalışıyorsunuz? Ayıp değil mi? Sen 5 yıldır bu işi yapıyorsun diye veya 10 yıldır daha önceden bu işi yapıyorsun diye bir tek sen mi yapabilirsin? Burası senin babanın çiftliği mi? Sen kimsin ya? Böyle yapmayın. Gençlerin önünü açın. Tamam mı? Sürekli böyle kavga, dövüş, onun arkasından, bunun arkasından bu tarzda hareketler yapmayın. Herkes ekmeğini yer, herkes nasibini yer.
Size de söylüyorum, eğer öyle bir yardım arıyorsanız birisinden, izlediğiniz o YouTube'da görürsünüz, başka yerde görürsünüz. Size güvenilir, takipçisi önemli değil. 1000 takipçisi de olur, 5000 de olur, 100.000 de olur. Size samimi gelen, kendini yakın hissettiğin, düzgün bulduğun iletişime geç. 6 ay olması önemli değil. 3 aydır olabilir. 3 ay, 3 ayda neler öğrenebilir? Biliyor musun kardeşim? Biliyorum. Anlaşırsın. Ha ne olur? Öbürü 10 yıldır bu işi yapıyordur. Bir marka olmuştur. Senden 10.000 dolar ister. Öbürü daha yeni yeni bu işi yapıyordur. 4.000 dolar ister. Ona göre. Ya sen de bakarsın hangisi uygun, hangisi şey, ona göre kararını verirsin. Yani şu kişi iyidir, bu kişi kötüdür, bu işi böyle bir şeye nereye giriyorsun? Tam ve bu arkanızdan konuştuğunuz kişiler de, tamam mı? Hiçbirini de tanımıyorlar. Ha, o onu tanımıyor, onu tanımıyor. Hep dedikodu. O öyle, bu böyle. Beni ilgilendiren bir konu değil bu. Ama yani gördüğüm kadarıyla bu kavgalar, o ona laf, o ona ayıp ya. Harbiden neyi paylaşamıyorsunuz ya? Bir de çöp çatanlığı bırakın. Bak burada rezillik ya. Tam bir rezillik yani. Şeye çevirdiler burayı. O Türk kanallarında şey çıkıyor diyor, evlilik programı, ona çevirdiler ya. Varsa aranızda eğer görüşen, bir kadınla görüşüyordur Endonezya'da, ciddidir. Gelirsin burada dediğim üzere güvendiğin bir insana iletişime geçersin, dersin ki bana yardımcı ol, anlaşırsın, gidersin evliliğini yapar, çıkar gidersin. Ama internet üzerinden tanışma, çöp çatanlık yapan birisinden gidip tanışmayı yapmayın. Çünkü bilemezsiniz gideceğin o kız ne şeyde, yani hiç bir bilgin yok onun hakkında, sana anlatılan her şey yalan olabilir. Bunlar çok ciddi şeyler. Benden söylemesi, ister dinleyin ister dinlemeyin, yani karar tabii ki sizin. Ben asla bu evlenin, Endonezya'dan evlenin veya evlenmeyin gibi bir şey deme lüksüm yok, haddime de değil. Beni ilgilendirmez ki, herkes istediği yerden evlenebilir. Ama doğru adımlarla. Bir kadınla tanıştığınız zaman sor, sen nerede yaşıyorsun? Malang. Malang'ın neresinde? Hangi köy? Şehir mi, köy mü? Öğren. Orayı araştır, nasıl bir yer? Her yerin, bak Endonezya'da binlerce şey var, hatta yüzlerce farklı dil var. Farklı dil konuşuyorlar. Yaşam tarzları çok farklı. Yani aynı değil. Oradaki yaşam tarzı nasıl? Nasıl yaşıyorlar? Nasıl insanlar? Onları bir öğren. Bu çok önemli. Hay diye tamam sen kadınla iyi anlaşıyorsundur. Efendim bir çıkıyorsun geliyorsun oraya. Bir de gelip de Endonezya'dan evlenip burada kalıp yaşamaya başlayan Türkler var. Bu da ayrı bir sorun. Şöyle geliyor. Mesela kız bir Malang'da diyor. O da araştırıyor. Malang şehir güzel tamam. Ama kız Malang merkezde oturmuyor ki. Bir tane köyde oturuyor. Bu sefer Türk evleniyor, oraya yerleşiyor. Aradan 3 ay geçiyor, 5 ay geçiyor, 6 ay geçiyor, sıkılmaya başlıyor. Niye köy? Adam bırakmış Ankara'yı, İstanbul'u veya ne bileyim nereyi bırakmış. Gelmiş orada bir tane Java'da bir köyde yaşıyorsun. Değer mi?
Yani bu bir ömür. Yani bu bir ay değil ki, 3 ay değil ki veya ne bileyim ne değil ki. Kızın nerede yaşadığını çok iyi araştırın ve sen orada yaşayabilir misin? Eğer böyle bir niyetin varsa. Bunu da iyi araştır, öyle karar ver gel. Benden söylemesi. Şunu da net bir şekilde belirteyim. Evlilik prosedürleri anlatıldığı gibi zor değil. Öyle bir anlatıyorlar ki sanki atom parçalıyorlar ya. Arkadaş böyle gördükçe ben delilendim dedim, ben bu videoyu yapayım, insanları uyaralım ya. Söyleyeyim bunu. Kolay değil, ne bileyim ne ya, ne kolay değil arkadaş ya. Ya ne var bu evlilik prosedüründe? Ne zor olan şey ne bu? Jakarta'ya gidiyorsun, evrağı alıyorsun, sonra oradaki kızın yaşadığı yerdeki evlilik şeyine gidiyorsunuz. Bu kadar sen ne anlatıyorsun ya? Yani dürüstçe yapın abi bunu, böyle yapmayın. Bak <clears throat> siz kendi aranızda onu kötülüyorsun, bu yeni YouTube yapıyor, bu yeni yerleşti, böyle aranızda şey yapıyorsunuz. Ben her zaman videolarımda şirket kurarken bile, bu benim işim. Ben ne diyorum herkese? Bakın benden açmak zorunda değilsiniz. Başkaları da varın. Ondan da fiyat alın. Benim fiyatım bu. Eğer istiyorsanız yardımcı olurum. Başka yerden de hep böyle. Ben hiç kimseyi kötülemedim bu zamana kadar. Hiç kimseye ben videolarımda, YouTube videolarımda, Instagram'da veya farklı bir platformda hiçbir zaman demedim ki ben en iyisiyim veya benden açın, işte başkaları böyle açar, böyle açmaz veya asla. Çünkü bilmiyorum ki. Adamı evet duyuyorum, bir sürü burada başkaları da var. Şirket açan, yapan, eden. Ama yapıyorsa yapıyordur. Bu benim babamın çiftliği değil ki. O da yapar, ben de yapar. Herkes nasibini yer. Bu. Ben tur şirketim var. Ben gelenler var mesela, ne iş yapalım? Tur işi yapın diyorum. Güzel, o da güzel gidiyor. Ben onlara diyorum yani ya. Benim yaptığım şey bu da güzel diyorum. Yani ben villa kiralıyorum burada. Siz de yapın diyorum. Bak villa kiralama işinde de güzel para var. Bunda da güzel. Ben böyle bir insan, böyle yapıyorum. Onun arkasına at, sen yapma, onu konuş, onu yalan işi yap. Böyle olmaz. Gerçekten sadece size şunu söylüyorum, bunu yapanlar kendinizi rezil ediyorsunuz. Bak başka hiçbir şey değil. Kendinizi rezil ediyorsunuz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Ya umarım bir de size ne anlatmak istediğimi ifade edebilmişimdir. Çünkü farklı farklı konular. Hani bunları böyle bir size açma. Bu Facebook gruplarından, ne bileyim ne gruplarından çıkın. Tamam, ben size söyleyeyim, çıkın. Size faydasından çok zararı var ve olur ve olacak. Benden bu kadar, diyeceklerim bunlardı. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkes bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzel her şey.